Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny videosu çekiyorum. Uzun zamandır sesli video atmıyorum. O yüzden sesli video Granny atayım dedim. Videomuza geçelim. Oyun amacım e, oyunu bitirmek. Oğlum ben videoda da bağırmayayım ya. Kalkanı da videoyu açayım. Granny yok. Neyse şuraya gidelim. Nereden kaçsak? Arabadan kaçacağız. Arkadaşlar Granny'yi buraya çağırdım. Arkadaşlar az önce ses yaptım. Granny buraya gel gelecek. Buraya gelmiş olmalı. Kesin. Arkadaşlar ses yaptım. Granny geliyor. Sesleri geliyor, ayak sesleri belli zaten. Geldi. Uf, şöyle bir de basmak varmış. Gidiyormuşum. Gitti. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşim herhalde videoda olduğumu bilmiyor. Ses yapıyor. Şimdi bir dakika. Akıllı ya. Granny çok akıllı arkadaşlar. Şu benzin alacağım. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim de benzin nereden koyuyoruz ya? Ben onu bilmiyorum. Ay. Evet arkadaşlar benim İngilizcem iyidir. Şimdi sizin için okuyorum. Bir şey demiyor. Arkadaşlar.
Ses gelirse bakın ha.
Tamam. Geliyorlar, portakalları çalıyorlar. Şimdi planım var benim. İyi. Oğlum şuna bak. Beni dinliyor bu. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu bölümleri kaçırıyorsunuz. Başlayalım. Başladık. Alttan gelmeyecek biliyorum. Bir. Kitabımızı alalım. Yürüyelim. Korkmadım. Eğer ölürsem like atıyorsunuz. Koş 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 koş.
Saklan. Ölmedim la. Siz yine de like atın. Geldi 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 arkadaşlar. Baba bir de kapan kurdu ya. Öf. Nereye gidiyor lan bu? He. Geri gelmeyeceğini düşünüyorum ve gidiyorum. Dur. Sessiz gidelim. Çok ses çıkmadı ya. Anahtarı alayım geliyorum. Arkadaşlar bu kadın daha gelmedi. Ben bir git çıkıp bakacağım. <laughs> Ne oldu sana? Yürüsene. Neyse arkadaşlar o şey gelir ya. Gidelim biz. Granny yok maşallah. Evet deneyelim. Şok taktiğimizi şu. Saklan saklan saklan. Bu niye gelmedi ya arkadaşlar? Videoyu kapattım çıkacaktım. Geldi. Hii, anahtar düştü. Ha ya bizim kadın var ya ondan düştü. Bekleyin. Ha, geldi. Hadi düş. Bu niye düşmüyor? Arkadaşlar bu kadın yine o kapıya girmedi ya. Uzun video olacak bu. Tekrardan deniyoruz. Deniyoruz. Tamam çıkalım. Tekrardan deneyeceğim. Bu son denemem. Şöyle atacağım. Yok. Bir dakika. Şöyle. Olmuştur kesin. Arkadaşlar bu yine düşürmedi ya. Bıktım ben. Arkadaşlar bu da son denemem.